Arkadaşlar, Top Eleven'da token hilesi var mı? Ya da herhangi bir yeşil hilesi ya da e, bu farklı bir hile var mı yok mu? Token nereden nasıl kazanılır? O konuda bilgi vermek için e, bir video atayım dedim ben de. Şimdi token hilesi var mı arkadaşlar? Bu oyunun token hilesi yok. Çünkü bu uzun süredir e, oynanan bir oyun. Çünkü yeni başlayan oyunlarda belki bir iki açık bulabiliriz token hilesi için ama uzun süre olunca ve her yıl buna düzenli olarak tabi güncelleme geldiği için bütün açıkları kapatmışlar. Dolayısıyla token hilesi falan hiçbir yerde aramayın. O büyük yalan yani. Sadece nereden token kazanabiliriz, ne yapabiliriz onu söyleyelim. Token kazanmak için e, iki, e, bir yollardan bir tanesi şu. Etkinliklere katılacağız arkadaşlar. Mesela Kralların Kralı Kış Tahta etkinliği var. Buna katılmamız gerekiyor bizim. Token almak istiyorsak eğer. Katılıp ve başarılı olmamız gerekiyor ayrıca bunda. İkinci olarak e, tabii şu T V hakları var. E, mağazamıza geldiğimizde e, T V haklarına baktığımızda, bir dakika, mağazamızda finanstan bakacaktık, pardon. Finanstan e, T V haklarında ben mesela her gün giriş yaptığım için e, her bağlılığa bağlı olarak e, en fazla otuz beş token alımı var burada. Her gün giriş yaptığım için ben bunu alıyorum. Her gün bir, dört gün üstte giriş yaparsam dördüncü gün iki tane token alıyorum. Buradan öyle token kazanabiliyoruz. Onun dışında e, onun dışında arkadaşlar dediğimiz gibi bir T V hakları, iki e, e, etkinlikler, üçüncü olarak federasyonda. Federasyonda, federasyona baktığımızda biz federasyonumuzu bu sene yeni kurduk arkadaşlar. Yeni kurduk. dört kişiyle geçen sene, geçen sezon biz dört kişiyle başladık. Onun dışı bu sene iki kişi daha aldık. Sefa ile ek olarak e, Fatih'i aldık. altı kişi olduk. E, şu an bronz üçüncü gruptayız. Tabii daha yeni başladığımız için. E, bronz ikiye yükseldiğimiz zaman iki token. E, daha sonrasında her yükseldiğimizde token sayımız art-, alacağımız token sayısı artacak. Böyle söyleyelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi token kazanmak için üçüncü yolumuzda federasyon. Birinci olarak etkinlikler, ikinci olarak T V hakları, üçüncü olarak ise federasyon. Ve ilk olarak şurada e, mağazada şimdi şurada ücretsiz tokenler var. Burada mesela oyunları açıp tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar yalnız e, yalnız bunları e, tamamlamak için de arkadaşlar yani bu oyunlarda ödeme yapmanız gerekiyor. Ben bir ben bir iki oyunu oynadım. Bir tanesini de verdiler gerçekten. Hani ödeme yapmadan aldım. Bir ikinciyi de indirdim. İkinciyi de oynadım. Ondan da ödeme yapmadan token aldım. Ama üçüncüyü indirdiğimde oyunu on birinci level'a getirdim. Bitirdim ama token vermediler burada da. Burada da garip yani. E, token almanız burada da burada da gerçekten zor ayrıca. Onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Get reward new users only make the, ya burada da mesela bu oyunu da indirdim ben. Ama tabi burada da make the first purchase, yani ilk ödemenizi yapın diyor. Ödeme yapmadan vermedikleri için bu oyunda tabi ee, yani sildim sonra telefondan ister istemez token, token vermedikleri için. Dediğimiz gibi token kazanma yolları, yolları böyle: bir etkinlik, iki e, T V hakları, üç federasyon, dördüncüsü ise ücretsiz token mağazadan bakarak oradan tokenlerimizi kazanabiliriz. Yani e, bunun dışında yani oyun daha çok pay money oyunu. Yani para ödeyeceksin ki takımın öyle gelişecek. Şimdi kimse kimseyi kandırmasın yani. Hani para ödemezsen takımının geleceği seviye belli. İlerleyebileceğin bir şey, e, ilerleyebileceğin seviye belli. E, ya takımın ne bileyim yani beş yıldız yıldızdan öteye geçirmen çok zor. Para ödemediğin zaman. Hani ben mesela maddi gelirim benim iyi. Bir Mourinho'yu alıyorum her ay mesela. Oradan özel sponsorları tamamlıyorum. Onun dışında bazen oyun falan oynayıp oradan e, işte kazandıklarımı e, yeşile çeviriyorum. Ya, ya burada zaten tokeniniz de arkadaşlar, eğer takımınızı kurduysanız, takımınızda bir eksiklik yoksa tokeninizde harcama, harcamanız gereken yer yeşiller. Yani kondisyon. O ben bütün kazandığım tokenlerin hepsini kondisyona yükledim mesela. Ee, o, tabii kondisyonu ne için kullanıyoruz? Tabii maça, maça, e, maçlara hazır çıkmak için. Mesela şu an benim takımın kondisyonu yerlerde baktığınızda. Yerlerde. Normalde benim ilk on birim bu değil. İlk on birim şöyle dördüncü taktikte gizli. İlk on biri yükleyelim. Yükle dediğimizde ilk on biri. İlk on birim normalde şu arkadaşlar ve bugünkü maça ben e, uyuyakalmıştım. Arkadaşım beni uyandırdı. Lig maçı. Adamın seviyesi benimle aynıydı. Bakalım hatta şu maçı. Sonradan otuzuncu dakikada uyandığımda takımın kondisyonlarım bitmiş halde maça girdim. bir sıfır yeniktim. bir bir oldu. iki bir oldu. iki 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 yaptı adam. Sonra ben üç iki yaptım. Yani seksen dokuz adam golü attı. Hakem santra yapmadan maçı bitirdi ya. Ya inanılmaz yani. Ee, inanılmaz adam golü attı. Hakem santra yapmadan maçı bitirdi. Bazen oyunun böyle cilvesi de oluyor tabii ama şu oyunun güzelliği şurada. Bu oyunun gerçek hayattaki futbolla gerçekten bağlantısı var yani. Oyuncuları geli kendiniz antrenmanda geliştiriyorsunuz. Takımınız kendinizin takımı. İstediğiniz taktik, istediğiniz isimli maça çıkabiliyorsunuz. Yani çoğu şey elinizde. Hani sizden güçlü rakipleri doğru taktik uygularsanız yine yenme imkanınız var. Oyunun güzelliği burada tabii. Dediğim gibi. Onun dışında da e, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi token hilesi yok yani bu oyun. Yani kaç, ben iki bin on beşte bu oyunu açmıştım. Yıl oldu iki bin yirmi. iki, aşağı yukarı iki aydır ben bu oyunu oynuyorum. Ben öyle bir açığını falan göremedim.
Araştırdım da her yer. Yani internetten, Google'dan, YouTube'dan falan YouTuber'ları izledim. Google'dan işte araştırdım, hilesi falan filan var mı? Yok. En büyük yalan o yani. Sakın inanmayın. Çünkü yani bu oyun kaç senedir, bir on on bir senedir bu oyun var. on bir senedir her sene güncelleme geliyor. Yani biz bunu düşünebiliyorsak token hilesini herhalde yapımcılar da düşünüyordur diye düşünüyorum. E, Dolayısıyla hilesi falan yok. Onlar en büyük yalan yani.